Al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak. <laughs> Patladı.
Bakar mısın buraya? Çık lan! Çık!
Ne oluyor beyefendi?
Gel buraya. Oğlum senin artistliğin kime? Senin artistliğin kime? Kendine gel. Kafana takmışsın şeyi. Oğlum adam gibi uçur şu uçağı, anlıyor musun?
Sakin olun beyefendi.
Türbülansa sokma.
Sakin olun
Artist artist konuşacağına uçağı uçur. Düz yolda gidiyorsun ya.
Bir şey yok beyefendi.
Bir şey yok, bir şey yok. Ne bir şey yok? Saçın başın bir dağınık, bir havalardasın. Ben genius pilotum, ben iyi pilotum. Git sen uçağı uç. Yürü git uçağı lan. Yürü git. Adamı kullan. Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ah git ya. Ah git. Terbiyesiz.
Disco Panzer. Disco Panzer.